Aslında konuyu benim aynı evrenlerde olan Kaptan mı Iron Man mi sorusuna sinematik evren bile cevap veremezken aynı evrenleri bırak aynı firmadan dahi olmayan süper kahramanların karşılaştırması olmaz deyip kapatmam lazım. Fakat çok tartışılan bir konu olduğu için şöyle bir üstünden geçmek istedim. Bu yüzden de video biraz kısa olacak. Okuduğum yerli ve yabancı kaynaklardan edindiğim bilgilerle bir şeyler anlatmaya çalışacağım size. Tekrardan haydi videoya geçelim. Şimdi Justice League'i ele alacak olursak başlarında Superman'le birlikte yedi as üye bulunmakta. Bunlar Batman, Superman, Wonder Woman, Flash, Green Lantern ve ismini telaffuz edemedim Hawkgirl ve Martian Manhunter. Bu yüzden Justice League'i bunlar üzerinden ele almak istiyorum. Şimdi gelelim Avengers'a. Yenilmezler mi desek, intikamcılar mı desek tabii ki bilemiyoruz ama neyse diyelim efendim, Avengers'a aslında çok üye var. Fakat genel olarak Iron Man, Hulk, Cap, Thor, Ant-Man ve Hawkeye. Bu şekilde gruplara baktığımız zaman Adalet Birliği'nin yani Justice League'in avantajı daha çok. Çünkü süper gücü olan eleman sayısı daha fazla. Superman'den tut Flash'a, Wonder Woman'dan tut ismini yine telaffuz edemeyeceğim Hawkgirl'e kadar. Bunların hepsi süper kahraman. Fakat yenilmezlerde yani Avengers'ta Hulk ve Thor var sadece. Diğerleri zeki veya teknolojiden anlayan normal insan kahramanlar. Peki ya Avengers'ın gelişmiş hali olursa? Kalabalıklaşmış hali. E bu zaman da ortaya Justice League Amerika çıkacak. İşler iyice sarpa sarmış olacak fakat sonucunun yine de değişeceğini düşünmüyorum. Fakat neden? Çünkü genel olarak Marvel'a bakarsak gruplar dağılmış halde. Bilinmiş gruplara bakacak olursak da Fantastic Dörtlü ve X-Men kadar kalabalık olan bir mutant grubu var. Herkes bir tarafta ve grupların pek de birbirlerini sevdikleri söylenemez. Ama D C'de olaylar böyle değil. D C'de de farklı farklı gruplar var tabii ki ama işin ucu ne olursa olsun Justice League'e dayanıyor. Bundan mütevellit ilk olarak X-Men'i, Fantastic Dörtlü ve Avengers'ı öncelikle bir aynı evrenden olduklarını ve dış güçlerin tepelerinde olduğunu ve de artık arayı bulmaya başlamalarını söylemeliyiz. Avengers'ı bu şekilde ele alacak olursak muhtemelen kazanan Avengers olur. Zaten animasyon videolarından da gördüğümüz kadarıyla sürekli kazanan taraf Marvel oluyor. Fakat üzgünüm, Avengers'ın şu anlık öyle bir planı yok. Bundan dolayı da kazanan muhtemelen Justice League olacaktır. Evet dostlarım, bir videonun da sonuna gelmiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmediğiniz yanları veya eksik bulduğunuz tarafları söylerseniz yorumda tartışabiliriz. Veya herhangi bir konuda danışmak, sohbet etmek isterseniz de yorum tarafına hepinizi bekliyorum. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.